Rüyada kaktüs görmek ne anlama gelir? Rüyada kaktüs görmek, problemlerin kısa zamanda çözülmesine, yakın çevrenizde dönen fitne ve, ve dedikodulardan haberdar olmanıza, bu tür insanları hayatınızdan çıkarmanıza delalet eder. Rüyada kaktüs koparmak ise rüya sahibinin çevresinde kendisine zarar veren bütün insanlardan uzak bulunacağınıza, kötü niyetli insanların şerrinden emin olmaya, bu tür insanları hayatınızdan çıkarmaya delalet eder. Rüyada kaktüs çiçeği görmek ise şansınızın ve kısmet kapılarınızın açılacağına, bekarsanız kısa bir zamanda mutlu bir evlilik yapmaya, evliyseniz hayırlı bir bebek müjdesi alacağınıza delalet eder. Rüyada kaktüs almak ise rüya sahibinin olumsuz bir haber almasına delalet eder. Rüyada kaktüs ağacı görmek ise rüya sahibinin önemli bir işte başarı göstermesine delalet eder. Rüyada kaktüs almak ise rüya sahibinin güzel haberler almasına delalet eder. Rüyada kaktüs bahçesi görmek ise rüya sahibinin zorlu mücadeleler sonucunda önemli bir başarı kazanmasına delalet eder. Rüyada canlı kaktüs görmek ise rüya sahibinin hakkında konuşulan olumsuz konuşmalara şahit olmaya, bazı kişileri hayatınızdan çıkarmaya delalet eder. Rüyada kaktüs dikmek ise azme ve kararlılığa, başarıya delalet eder. Rüyada kaktüs ezmek ise sıkıntıları geride bırakmaya delalet eder. Rüyada kaktüs hediye almak ise rüya sahibinin aklında bazı sorular olduğuna, çözmeniz gereken bazı problemlere delalet eder. Rüyada pembe kaktüs görmek ise rüya sahibinin hayallerinin gerçekleşeceğine delalet eder. Rüyada parmağa kaktüs dikeni batması ise çok sevdiğiniz bazı kişilerin sizi hayal kırıklığına uğratmasına delalet eder. Rüyada kaktüs yemek ise bazı şeylerin yolunda gitmediğine delalet eder. Rüyada kaktüs sökmek ise rüya sahibinin kendisine zarar verecek kişileri hayatından çıkarması gerektiğine ve karar alacağınıza delalet eder. Rüyada kaktüs toplamak ise rüya sahibinin bir iş girişiminde bulunacağına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın.